Geldiniz dostlar. Yeni bir sizden gelenler Max Win videolarıyla karşınızdayım. Güzel bir video. Herkese keyifli seyirler şimdiden. Abi arada iki üç tane Max Win var, anlatamam size. Haydi bakalım. İlk değerli takipçimizin ismi Feridun. Feriduncu, Feriduncu. Allah Allah, mor. Karpuz, mor, mor. Ananı satayım, on tane misin? Aa yapma lan baba. Abi normalden de bin x mi alınır ya? Ulan Feridun, kıtlamışsın lan parayı. Aslan kardeşim benim, para cebe yakışır. Güzel kazanç. dokuz tipin var mı üstüne devamı? Oha oğlum, on dört tipin, sen neler yapıyorsun ya? Bize de gelince normal bonanzada, normal bin x'in normal bonusunda bin x gelir, tutamayız. Ha, adam da uzatıyor bir de üstüne. Adam da ikinci uzatmayı alıyor arkadaşlar. Böyle bir şey var mı ya? Erik geldi. Var mı elma sürpriz? Nice oğlum, on üç çarpan. Muazzam, muazzam. Vallahi muazzam. yedi bin T L'lik satın alımın ödediği rakama bak. yedi bin liraya, yedi bin T L'ye bir milyon T L. Bravo abi. Feridun aslan kardeşim, güzel kazanç olmuş. Gerçekten tebrik ediyorum seni. Para cebe yakışır. beş spin. Belli de olmaz. Belki aynısından bir tane daha yapar mı? Bilemiyorum artık. Zaten maksimum abi. Maksimum, bildiğim maksimum anasını. Nice. Aslan kardeşim Feridun. Her yayında gelir. Güzel para koymuşsun. Mavi o da yok. Son spin. Hop. Karpuz gelmiş. Güzel. Bu kadar. Evet Feridun'cum, tekrar tebrik ediyorum kardeşim. Para cebe yakışır. Haydi diğer takipçimizin oyuna geçelim. Bakalım bu arkadaşımız hangi oyundan ne kadar kazanmış. Hep beraber izleyelim dostlar. Evet dede, dede normalden, dede normalden. Yapma. Ananı satayım. Oğlum para ödemeden Maxin almış lan. Bir dakika, benim şu an beynime oksijen gitmiyor. Yanlış mı görüyorum şu an ben? Şu an bir basışta Maxim mi aldım beş yüz T L'den? iki buçuk milyon. Abi bravo ya. Bravo ya. Cenk. Oğlum bu nedir lan? Haydi diğer arkadaşımızın oyuna geçelim. Bakalım bu arkadaşımız daha deminki arkadaşlar kadar şanslı mıymış? Hep beraber izleyelim dostlar. Ufak diye bir beğeni hatırlatması rica etsem. Videoyu beğenir misiniz arkadaşlar? Böyle ekrana bir kere boş tıklayıp altta beğeni butonunu görürsün. Teşekkür ediyorum. Böyle videoların gelmesine, yani gelmesini istiyorsan, devam etmesini istiyorsan, of. Bu ne oğlum? Sen ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar ben böyle Max'ini almadım. Ben böyle paralar almadım he. Bonanza'dan. Yemin ediyorum bak. Almadım abi, net. Kıskanıyoruz. Siz de böyle izlenmesini istediğiniz Maxim videolarınız varsa dostlar, Telegram grubumuzdan bize ulaşabilirsiniz. Telegram'ımız Cevdetiniz iki Z L, tamam mı? Orço misali. <laughs> Oo. Yapma lan baba, yedi bin liraya yirmi beş çarpandan yüz seksen bin de buradan aldı. Anasını satayım, oyuna bak ya. bin iki yüz elliden farm, üstü bonus, arkası beş milyon T L ödeme. Mükemmel bir atlayış. Mükemmel bir atlayış. Fena. Fenası. Yeşil oğlum. Lan. Abi bize vallahi buna maşallah demek düşüyor, anladın mı? Başka bir şey diyemem ben buna. Vallahi diyemem buna. Son spin. Kim oynamış bu oyunu bakalım hemen Telegram'dan. Selim. Yok artık. Bizim Selim abi. Fabrikatör Selim. Ya Selim abi şu dalga geçmelerinden sıkıldım artık ya. Gerçekten abi ya. bin iki yüz sen yani sana mı denk geliyor bunlar? Gerçekten sana mı denk geliyor, çok merak ediyorum. Arkadaşlar bu arada iki yerden deneme bonusu ayarladım sizler için. Para yatırmadan beş yüz T L veriyorlar deneme bonusu. Çevrimi çok basit. Bizim için o da. Haberiniz olsun. Google'a veya Google Chrome'a Cevdetiniz üç nokta com yazıyorsun. Orada Fix'le Matador var. Yeni üye olanlara beş yüz T L veriyorlar. Haberiniz olsun. Ayrıyetten Kanyon'la Loto da var. Ben olsam yerinizde Cevdetiniz üç nokta com'a girer. Oradaki deneme bonuslarından yararlanırım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Zeus'tayız. Bunu kim oynamış? Melih. Melihciğim. Aslan kardeşim her yayın geliyor. Her yayın geliyor. Güzel ödeme almış. Bravo. altı spin daha var anasını satayım. Of, burası da öder. Nice oğlum. Nice lan oğlum. Vallahi Zeus'ta da benim bir rekorum var. yedi milyon aldım toplam. Arkasına bir satın aldım. on iki milyon oldu. Ondan sonra yedi milyona düştük. Kaybettik abi. Yüksekten yüksekten dört beş tane aldım, ödemedi namussuz. Yani on iki on iki milyon yapmışsın. Çek hepsini. Gidiyorsun yediye düşürüyorsun. beş milyon kaybediyorsun. Olmaz abi. on iki. Güzel öder. Haydi bir full yap ya.
Nice. iki yüz öder burası. yüz otuz bir bin. Erkek sayı söyledi. Namus. Melih'cim para cebe yakışır kardeşim benim. Tebrik ediyorum. Haydi diğer arkadaşımızın oyununa geçelim. Bakalım bu arkadaşımız hangi oyunda ne kadar kazanmış. Abi dahiden oynadım yazmış. Bak bir de üstüne. Dahiden aldım mı maksimum yazmış. Güzel. Dahi Bey'den. Bakalım ne almış. Uy, Maxim. Maxim. Sen neler yapıyorsun ya? Anasını satayım, arkasına bir iki yüz elli daha. Arkadaşlar Dahi Bey'de gördüğünüz gibi geçen günde ben aldım Starlight'tan Max. İki gün önce de bir arkadaşımız almış. Ayrıyetten buyurun izlediğiniz gibi bu oyunda Dahi'den. Dahi Bey'in güncel linkine ulaşmak isteyen dostlarım, sağda solda paranızı kaptırmayın arkadaşlar. Bak millet Maxwin oluyor, ödemiyorlar, yemin ediyorum bak. Ödemiyorlar abi, hiçbir site ödemiyor şu an, haberiniz olsun. Dahi şu an globalda birinci sıraya oturmuş bir yer. Bilginiz olsun. Duyumları geliyor. Heh, R T P'si acayip yüksek. Bak gördüğün gibi. iki gündür üç gündür Dahi'den milyonlar çekiyorum. Herkes canlı yayında şahit bu durumlara. Kanala abone ol, bildirimleri aç, akşam yayına gel, sen de şahit ol. Dahi Bey'in güncel linkine cevdetiniz üç nokta com sitesinden kolay bir şekilde ulaşabilirsiniz dostlar. Google'a veya Google Chrome'a cevdetiniz üç nokta com yazıyorsun. Oradan Dahi'nin güncel linki ve kaliteli deneme bonuslarına ulaşabiliyorsun. Var mı yüzük? Ay o da geldi, üç yüz yirmi iki T L. Tambala hala çarpan indiriyor, anasını satayım ya. Bu nasıl bir ödeme ya? Bu nasıl bir ödeme ya? Bravo abi. yedi yüz elli bin T L maksimum. Tebrik ediyorum kardeşim. Para cebe yakışır. Haydi bir arkadaşımızın da oyununu izleyelim. Herkese keyifli seyirler arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız Telegram kanalından bana yaptığınız maksimlerin, aldığınız güzel ödemelerin linkini atarsanız sevinirim dostlar. Bilginiz olsun. Telegram adresimiz de Cevdetiniz iki Z L. Mor geldi bin iki yüz yirmi beş T L tambala otuz bir çarpan. otuz artı bir diyelim, otuz bir demeyelim. dokuz spin. bin x mi bu arada? Aynen bin x. yedi. Var mı devamı? Karpuz. Şimdi muz bir tane, arkası erik. Erik, erik, mor, mor, mor. Ulan nasıl kesersin burada ya? Tüh. Ama ben diyorum ki bu da bir bin x yakalar normalde. Bu arada normal satın alım. Çok güzel erik. Karpuz bence gelir. Geldi, nice. Var mı iki tane mavi? Yok. Olur. dört spin.
Son üç. Son iki. Yapma lan baba. Yapma lan baba. Oy. Güzel. Burası da olur. Burası da olur. Son spinde mi bin x? Son spinde mi? Oo! Koyduk be. Anasını satayım, şu normalden bir bin x alamadık ya. Ödemeye bak kardeşim ya. Vallahi helal lan sana. Eren. Eren Demirok. Aslan kardeşim, tebrik ediyorum seni. Para cebe yakışır. Gerçekten muazzam bir kazanç olmuş. Evet arkadaşlar. Dostlar, tekrarlıyorum. Biz de genellikle bu Maximler dahiden. Yani yayınımızdan dahiye geçen arkadaşlarımızın Maximleri, bilginiz olsun. Dahile güncel linki cevdetiniz üç nokta com sitesinde. Ayrıyetten X, Matador, Kanyon Loto, bu dört yer sizlere deneme bonusu veriyor. Yatırım şartsız ve yatırım şartsız bak. Çevrimi de çok basit. Yani o beş yüzler T L'yi hesabınıza çekip iki bin T L kazanabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Google'a veya Google Chrome'a cevdetiniz üç nokta com yazarak bu dediklerime ulaşabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi unutmazsan sevinirim. Güzel bir yorum bırakırsan hoşuma gider kardeşim. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın dostlar. Kendinize iyi bakın.